Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatlarının çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün. Karşıdakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını ker sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevineceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşıdakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksin eğer. Bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan haset ve sevgiline haset kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar unutulursun çiçek sulandığı kadar güzeldir, kuşlar ötebildiği kadar sevimli, bebek ağladığı kadar bebektir ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin, bunu da öğren, sevdiğin kadar sevilirsin.